Denetleme Kurumu bankacılık işlemlerinin daha kolay yürütülmesi için yeni bir adım attı. Elektronik bankacılık hizmetlerinde müşterinin kimliğini tespit etmeye yarayan uygulamalarda farklılığa gidildi. Artık müşterilerin kimliğinin tespitinde kimlik bilgileriyle anne kızlık soyadı hiçbir aşamada kullanılamayacak.
Çok güzel bir karar, çok katılıyorum. Şimdi onun dışında hani arayan biz insanlar tedirgin oluyor zaten. Yani niye işte bu gibi sorular soruluyor?
Düzenleme ile kimlik doğrulama işlemlerinde yeni kimlik kartları, PIN numaraları ve biyometrik veriler kullanılacak. Kimlik doğrulama sürecinde güvenliği bankalar sağlayacak. Müşterilere ilişkin doğrulama bilgileri müşteriye özgü olacak, taklit edilemeyecek.
Yani güvenlik sağlanırsa mükemmel ama bunu zamanla göreceğiz. Aksamalar olursa düzeltirler herhalde ama daha evvelki olay çok yoruyordu. Yani genç de olsan bekliyorsun telefonda.
Mobil bankacılık uygulaması kullananlara doğrulama işlemleri için mesaj gönderilmeyecek. Bankalar bunu bir kimlik doğrulama unsuru olarak kullanmayacak.